Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa Luna Park'tayız. Yani Kültür Park'tayız. Şimdi palyaçolara gidiyoruz. Arkadaşlar şu an palyaçodayız. Luna Park'a geldik. Yani palyaçoda devam ediyorum. Az sonra çarpışan arabalara gideceğiz bu arada. Çok boş olduğu için çarpışan arabalar ilk palyaçoya geldik. Ama önce ses trenindeydim. Bekliyorum şu an bitmesini. Bayağı bayağı palyaçodayım. Bursa Kültür Park'tayız. Yükseliyorum, iniyorum, yükseliyorum, iniyorum, yükseliyorum, iniyorum. Şu an yükseliyorum bu arada. En yüksekteyim. İniyorum. İniyorum. İniyorum az sonra şimdi. İniyorum. İndim. Gidiyorum. Palyaçodan çıktık, çarpışan arabalara gidiyoruz. Şu an
Nasıl, eğleniyor musun?
çok eğleniyorum aslında. Acaba çarpışan arabalarda insan var mı diye çok merak ediyorum.
İnşallah olur.
İnşallah vardır, alabilir miyim ben telefonu? Kendimi çekerek gideceğim. Koşuyorum. Oh. Vallahi var. Gerçekten bayağı bir ay koşuyorum. Var insanlar. İki tane. Ama ben bekleyeceğim mecburen. Bekliyorum. Hala. Abim de geliyor şimdi, telefonu abime veriyorum. Benle <laughs> gel.
İnsan var, insan var.
Evet.
Şimdi o zaman çarpışan arabalara bindiğinde başlatırız yine.
Tamam.
Kırmızı araba da çok yakıştı. Deren, video çekiyorum.
Arkadaşlar palyaçodan çıktık, kız trenine gidiyoruz. Arkadaşlar başlıyor. Başlıyor mu? İlk baş yavaş gidiyor da sonra bayağı yüksekteyiz. Şimdi başlayacak. Aslında treni başlıyor. Bayağı yüksekteyiz bu arada. 1, 2, 3 başladı. Çok kötü. Bu iniş var ya, aşırı kötü. Şu an Luna Park Kültür Park'tayız. Arkadaşlar tam olarak şuradan iniş çok kötü. Bir de yamularak gidiyoruz orada.
Evet.
Şimdi yine başlayacak. Ben oradan inişte bağırıyorum. Ama biz de bağırmıyoruz. Kafam.
Arkadaşlar bakın tam şurası gözüküyor. Oradan inişte yani şuradan şöyle arkadan dolanıyor. Orası bak görüyor musunuz? Vagonlar yamuk. Oradan inerken hem yamuluyoruz hem hızlı gidiyoruz. Çok kötü. Başlıyor. Bitti. Çıktık. Ünlüyle karşılaştık. Fotoğrafı koyacağım. Şimdi çocuk boksa geldik.
Şimdi de boks makinesine vuracak.
Evet,
Kimle karşılaştık? Veliaht dizisindeki Yahya Kaptan.
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Herkes bilir zaten. Dur bekle şimdi. Kartı vereyim sana. Evet şimdi.
Çocuk boks çalıştırdık. Şimdi vuracağım.
Yakından vur, yakından. İşte bu.
Kaç?
Bence gayet iyi.
2722.
Yok hayır. 1071. Başka hak var mı? Başka hak yok. 1071 bence gayet iyi. İyi de vurdun. Şimdi kapanışı yapalım.
Evet. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi bu demirlerde bir hareket yapmaya çalışacağım. Ama unutmuş da olabilirim ama deneyeceğim. Yani. Selam. Nasıl?
Çok iyi.